Zaman diliminde manyetik alan çalışacağız. Manyetik alan sağ el kuralı düz bir tel için, dairesel bir tel için artı e, indüksiyon makarası, solenoid yani bunlar için manyetik alan üzerine bunların nasıl bulunacağı, sağ el kuralının nasıl kullanılacağına dair birkaç problem çözeceğiz. Ancak şunu yine söylemek isterim. Ders öğretmenlerinizin e, bilgilerini çok iyi bir şekilde anlamış olmanız lazım. Benim buradaki anlattıklarıma vakıf olabilmeniz için. E, onu da e, iletmek isterim. Şimdi hemen zamanınızı idareli kullanmak açısından sorumuzla başlayalım. Hangi sorumuz? Manyetik alan ve düz bir tel için. Ee, soruyu biraz daha ortaya çıkartalım. Ondan sonra bakalım nedir işlemimiz. Evet. Şimdi sorudan bir X bir de Y noktası verilmiş gördüğünüz gibi. Bu X ve Y noktaları için manyetik alanları bul ve de oranla diyor. Peki oranlarken neye dikkat edeceğiz? Bir kez daha söylüyorum. Öncelikle şunu unutmamamız lazım. Bağımsız. Şuna ben birinci tel diyorum. Buna da ikinci tel diyorum. Yalnız kalemimizin biraz kalınlığını e, küçültelim. Daha net görünsün derim ben. Bakalım. Evet, şimdi daha iyi. Tahtamızı silelim ve başlayalım. Şimdi güzel evladım, öncelikle birinci telin X noktasında oluşturduğu manyetik alanları buluyoruz. B bir ile başlıyorum. B biri yazarken ana formülü biliyorsunuz K iki I bölü D kadardır. K sabitimiz dursun. on üzeri eksi yedi diye almıyoruz. Çünkü akımlarda sayı değeri yok. Akım değerimiz burada nedir? I. I'nın önünde yani bir var. Ben buraya bir yazıyorum. ikiyi de saf dışı bıraktım. Çünkü sabitleri atarsanız daha rahat edersiniz. Ana formülümüz nedir diye sorarsanız anladınız. Onu da söyleyeyim. Manyetik alanın e, orijinal saf duru formülü K iki I bölü D kadardır. Tamam. Ben şimdi bunu daha basite çektim. K çarpı akım değerimiz bir. Uzaklığımız ise birinci telin x'i uzaklığı D kadar. Oradan da bir geldi. Buraya ben K yazıyorum. Aynı işlemi bu sefer ikinci tel için yani üç I için düzenliyorum. B iki. Dikkat ederseniz B ikiyi buraya yazayım. Bazen tutukluk yapabilir kalemimiz. K yine var. Bu sefer akım değerimiz üçe çıkıyor. Mesafemiz bu ikinci telin x'e mesafesi de üç. Buradan da gelecek olan değerim benim K kadardır. Şimdi bunlarda mesele sağ el kuralı. Acaba ben toplayacağım mı, çıkaracağım mı bir muamma. İşte bu muammadan kurtulmak için de sağ el kuralına gitmem lazım. Sağ el kuralı, cümlemize dikkat edelim. Dört parmak akım yönünde, baş parmak manyetik alan ama ve lakin bir özel durum var. Avuç içi sağ elin avuç içi noktaya bakacak. Nereye? Manyetik alanın bulunacağı noktaya bakmak zorunda. Şimdi birinci tel için sağ el kuralını uyguladığınız zaman düzlem dışı bir manyetik alan elde edersiniz. Düzlem dışının sembolü de bir daire ve içinde noktadır. İkinci tele yine sağ el kuralını uyguladığınızda dört parmak akım yönünde, yani yukarıya doğru e, verdiğinizde yine sağ elimizin avuç içi noktası X'e baktığında bu sefer düzlem dışı bir manyetik alan daha oluşur. Dolayısıyla benim aynı yönlü çıkmasından ötürü manyetik alan bileşke buradaki X için tabi buluyorum ben. X için manyetik alanın e, büyüklüğü de bileşkesinin iki K kadar. Şimdi iki K'yı ben burada buldum. Aynı işlemi bu sefer Y için düzenleyelim. Birinci tel için düzenliyorum. B bir Y noktasını baz aldım bakın. K zaten sabit. ikiyi dışarıda tutmuştum sabit olduğu için. Akım değerimiz bir. Bu telin e, birinci telin Y'ye uzaklığı da bir. Buradan K değerini buldum mu? Evet buldum. İkinciye gidiyorum. B iki. K, bakınız akım değerin üç. Görüyorsunuz herhalde. Bölüm mesafemiz bu telin de Y'ye uzaklığı bir. Buradan da ne gelecektir? üç K gelecektir. Şimdi mesele yine bunları toplayacağım mı çıkaracağım mı? Sağ el kuralını uyguluyorum. Sağ el kuralı bana ne diyor? Dört parmak akım yönünde, e, sağ elin avuç içi de noktaya bakacak. Buraya baktığımız zaman şurada bulacağımız yön B birden dolayı burada bulacağımız yön düzlem içidir. Düzlem içi de çarpıyla belli edilir. E, diğerine baktığımız zaman yani ikinci tel için baktığımızda bu da düzlem içi çıkacaktır. Buradan da benim toplam değerim yani Y için toplam değerim dört K'dır. Ve topladığımız zaman bunları iki K ve dört K bağımsız bu değerler bulundu. Şimdi oranı istiyor. Bileşke ise B X bölü B Y ne kadardır değeri? bir bölü ikidir. Tabi sayısal değer olarak, skaler değer olarak yazıyorum. bir bölü iki nereden buldun Şule Hoca diyebilirsin. iki K'yı dört K'ya oranlayarak bunu buluyorsunuz. Buradan da bir bölü iki buldum. Yönler ise dikkatinizi çekerim. Bu düzlem dışı, bu ise düzlem içidir. Şimdi gelin bir diğer soruya geçelim. Hemen zamanımızı idareli kullanalım. Evet. Şimdi az önceki şu soruda teller dikkat ederseniz e, düzleme yatay bir şekilde konmuş. Şimdi işleyeceğim soruda ise e, teller düzleme dik olarak konmuştur. Biraz bunu büyütelim ekranda. Evet, görünüyor sanıyorum. Burada bakınız teller diyor ki sayfa düzlemine dik olarak konuyor. Bu durumda sağ el kuralı biraz daha e, özellik değiştirecektir. Onun için nasıl bir işlem yapacağız hemen söyleyeyim. E, tellerin çevresinde birer daire çiziyoruz. Bu dairelerin manyetik alanın bulunacağı noktaya göre o noktalarda Yani K noktası mesela. K noktasında e, manyetik alanın yönünü nasıl bulabilirim? Şimdi burada sağ el kuralında baş parmak bu sefer az öncekinin tam tersi bakınız. Baş parmak manyetik alanın yönünü gösterir. Nasıl bir manyetik alan? Düzlem dışı. Düzlem dışı elinizi telin üzerine koyduğunuz zaman dört parmağınız saatin tersi yönünde işler. Ve K noktasına geldiği anda bu K noktasında Y telinin oluşturduğu manyetik alan aşağıya yani güney yönündedir. B'ye. Buraya geldiğim zaman düzlem içi bir akım var. Düzlem içi bir akım geçtiği zaman, düzlem içi bir akım geçtiği zaman bu sefer elinizi dört parmak saat yönü veya saat tersi e, olacak şekilde koyduğunuzda düzlem içi bir akım için dört parmağımız saatin yönünde döner. Burada da manyetik alan yönümüz bizim saatin yönündedir. Şu noktaya geldiğinde manyetik alan tekrardan aşağı yönlüdür. Yani diyor ki soruda X ile Y'yi bul ve topla. B X ve B Y. Hemen alıyorum. Formülü zaten az önce yazmıştık. Bakınız yine burada K'yı almıyoruz sayı değeri olarak. K sembol olarak alalım. K çarpı iki çarpı I. I değerimiz ne kadardır bizim birinci telde? birmiş. Nereden anlıyoruz? Önündeki birden. bir. Peki K noktasına bu telin uzaklığı ne kadar? D kadar. Buna da ben bir diyorum. B Y değerine gidiyorum. K çarpı iki çarpı akım değerimiz beş. Uzaklık değerim nereye? K noktasına bu sefer iki. Buradan da ne geldi? beş geldi. Buradan iki geliyor. Buradan beş geliyor. Şimdi bunları toplayacağım mı çıkaracağım mı derseniz toplamak gerekiyor. Neden dolayı onu bir kez daha söyledim. E, manyetik alanlar her ikisi de güney yönünde. Şuradaki akım yönü nasıl? Düzlem dışı. Sağ el kuralında baş parmağımız bu sefer sizi yani dışarıyı gösterecektir. Dört parmaksan e, manyetik alanı gösterecektir. Onu bir kez daha e, ifade edeyim. B toplam yani K noktası için iki ile beşin toplamından gelir. Yani yedi. Şimdi yedi. Yalnız dikkat ediniz, diyor ki K'daki manyetik alanın büyüklüğü I akımının sadece I'nın oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü B kadar. Yani şuradan K çarpı iki bölü D demiştik biliyorsunuz. Buna iki diyor. Dolayısıyla benim bulmuş olduğum şu iki B'ymiş. Bulmuş olduğum toplam manyetik alan ne kadar? yedi. Bunun kaç katı olacaktır? Onu da hemen şurada bir yazalım. B bölü B toplam.
Buna ne kadar değer vermiş? iki. Buradaki bizim toplam bulduğumuz yedi. O zaman toplam manyetik alan B cinsinden içler dışlar çarpımından bulabilirsiniz. yedi B bölü iki kadardır. Bunu direkt de yazabilirsiniz ama ben tahtada anlatmak istedim. Tamam. Cevabımız bu kadar. yedi B bölü iki. Önemli bir soruydu. Bunu da çözmüş olduk ve geriye attık. Şimdi bakalım sorularımızda hangisinin kapısını çalıyoruz. Şimdi bir tane daha böyle bir soru var. Bunu da çözeyim isterseniz. Bu da iyice bir pekişsin aklınızda. Büyütelim yalnız. Bu biraz daha küçük. Burada sayı değeri kaça çıktı? üçe. üç tane telim var benim. üç tane telinde O noktasında oluşturacağım manyetik alanları yön e, olarak ve büyüklük olarak da bulmamız lazım. Burada da yine altını çizeceğim bir yer var. Tabii kalemi çalıştıracağım. I akımının O'da oluşturduğu manyetik alan büyüklüğü B kadar B cinsinden istiyor. Yani yerine yazmak. Önce ne yapıyorduk? Birer tane daire çiziyoruz. Bakınız daireleri çizdim. Tellerin üzerine. Sonra geliyorum. Akım evet tellerden geçiyor. Nasıl konmuş düzleme bu teller? Dik konmuş. O halde az önce de söylemiştim. Tam e, sağ el kuralının size yatay teller için e, öğretmiş olduğumuz sağ el kuralının tam tersi oluyor. Burada da akımı baş parmak gösterecek. Akımı baş parmak gösterecek şekilde tuttuğunuzda mesela baş parmağımız düzlemin içine doğru. Burada saatin yönünde bir manyetik alan oluşur ve O noktasına geldiğiniz zaman aşağı yönlü bir manyetik alan vardır. Buna ben B K diyorum. Tamam. Teğet olarak geziyor. Buraya dönüyorum. Burada da yine düzlem içi bir akım var. Düzlem içi bir akımda elimizi çevirdiğimiz zaman e, saatin yönündedir yine manyetik alan ve O noktasına geldiğinde şuraya bakınız, O noktası burada. Şuraya taşıdığın zaman yukarıya doğru bir, değil mi? Manyetik alan oluşacaktır. Buna da ben B L diyorum. Şimdi geldik o diğer bir O noktasına tesadüf eden bir diğer tele. Bu diğer telde de e, M noktasında düzlem dışı bir akım var. Elimi çeviriyorum. Saatin tersinde bir e, akım, manyetik alan geçiyor. Saatin tersinde bir manyetik alan oluşuyor. Yörüngeye teğet. Şu noktaya geldiği zaman da hangi yönde çıkacaktır bu? Bakalım. Batı yönünde. Yani bu da B M. Ne diyor soruda bana? K'yı ve L'yi bul. Sonra M'yi de dikkate al. Bunların tek tek büyüklüklerini hesaplayalım. Ee, rengi değiştireyim daha gözünüze isabet etsin. Peki K'nın mesela değeri. Formülü zaten ana formülü biliyorsunuz. K çarpı ikileri atmış oldum. İkileri burada yazsam da olur mu? Olur. Sizin artık bileceğiniz iş. Ben tekrardan yazayım. Genel formülden sizi uzaklaştırmayalım. Çarpı bir bölü mesafem ne kadar? bir.
B'nin önünde bir var. Buradan iki geldi mi? Geldi. L'ye gidiyorum. L'nin K çarpı iki çarpı dört katsayı aldım. Mesafe ne kadar? bir. Buradan da sekiz geldi mi? Geldi. Ve şuradaki değerimiz bizim. E, dikkat ederseniz K yine sabit. iki çarpı sekiz. Uzaklığım O noktasına iki. Ve cevabım sekiz değerinde. Şimdi dikkat ederseniz e, soruda diyor ki I'nın sadece I akımının O noktasını oluşturduğu manyetik alan büyüklüğü B kadardır. Yani biz şuradaki değere ne ad vermişiz? B demişiz. Bunlar dikkat ederseniz rengi değiştireyim. K ve L birbirlerine ters yönlüdür. Yani K ve L birbirinden ne olacaktır? Çıkarılacaktır. Ve bileşke burada ikisinin arasında yukarıya doğru altı diye kalır mı? Kalır. altı burada. Burada bir de ne var? Batıya doğru sekiz var. altı, sekiz. Peki benim altı ile sekizimde bir özel üçgen durumu var mıdır? Vardır. Bu özel üçgen neyi gerektirir? on sayısını gerektirir. Yani ben on bir kere buldum mu? Buldum. Bu on buradaki B'nin kaç katıdır? beş katıdır. Çünkü bakınız B ikiye eşit. Soruda söylüyor I akımının sadece O'da oluşturduğu manyetik alan B kadardır. O zaman bizim bulduğumuz bileşke on da bunun beş katıdır. Cevabımız ne oluyor? beş B oluyor. Güzel detaylı bir soru, bilmenizde yarar gördük ve de çözdüm. Hemen biraz daha ilerleyelim bakalım. Şunu bir kapatalım. Bir diğer soru tarzına gidelim. Evet. Daha farklı bir soruyla beraber sizinle. Terim yalnız daha belirgin. Şimdi burada e, düzleme dik konmuş olan ve üzerinden akım geçen tellerin oluşturduğu bileşke manyetik alanın e, yönü ve büyüklüğü verilmiş. Ancak tabii ki burada tam tersten gidişat var. Nedir bu tersten gidişat? E, bu tellerin acaba e, üzerinden geçen akımların oranı nedir? Öncelikle kalemi bir ayarlayalım. Hemen bileşenleri ayırt etmemiz lazım. Bu e, manyetik alan değerimizi. Manyetik alan yönümüzde burada B görüyorsunuz. Burada da bir tane yine bir başka B. Ancak hangisi kime ait onu bir kestirmemiz gerekiyor. İşte burada ikiye bir, eksi ikiye bir olan e, bileşenleri ayırt etmek için hangisinin B K'dan hangisinin B L'den olduğunu ayırt etmek için hemen bizim sağ el kuralımızı uyguladığımız o yöntemi devreye katacağız. Rengini değiştirelim bir.
Şimdi tellerin çevresinde birer daire çiziyorduk hatırlarsınız ve bize istenen manyetik alanın bulunmasını istenilen noktayı bu tellerin bu çevresinde çizdiğimiz dairesel yörüngelerin hangi noktasına tesadüf ediyorsa orada sağ el kuralını uyguluyoruz ve o yönde de e, işte saat yönü veya saat tersi hangisi çıkıyorsa o noktada da manyetik alanın yönünü belirliyorduk. Hemen burada nasıl bir e, akım geçiyor bu telden? Düzlem içi. Düzlem içi bir akım geçen telin çevresinde oluşan manyetik alanda saatin yönünde olacaktır. Şimdi O noktasına geldiğiniz zaman O noktası bakın tam buraya isabet ediyor. Dolayısıyla aşağı yönlüdür. Dolayısıyla da biz burada bulduğumuz güney yönündeki şu bileşen, manyetik alanın şu bileşeni hangisine aittir? K'ya aittir. Ben buraya o halde B K diyorum. Bakınız bunları eğer yanlış belirlersek işlemde yanlış gider. Buraya gittiğimizde bir diğerine uyguluyorum. Bakınız L yine çevresinde bir tane dairesel yörünge çizdim. Bu dairesel yörüngede manyetik alanın yönünü bulacağım. Yalnız nasıl bir akım geçiyor? Düzlem dışı. Düzlem dışı bir akım geçiyorsa sağ el kuralında baş parmağım düzlem dışını gösterdiğinde dört parmağınızı saatin tersi yönünde döndüğünü görürsünüz. Dört parmağınız. Ve bu noktaya da geldiğinde O noktası bakınız tam şuraya isabet ediyor. Bu noktaya geldiğinde de bunun manyetik alanının batı yönünde olduğunu görürsünüz. Yani şu bizim bulduğumuz batı yönündeki bileşen de L'ye aittir. Bunları eğer ters bulursanız, yanlış bulursanız, hangisinin K veya L olduğunu tespit etmezseniz işleminizde yanlış olarak devam eder. Ee, bunu öncelikle söylemek istedik. Şimdi kalemimizle tekrardan çözümümüze bir geçelim bakalım. Acaba nasıl bir işlem yapacağız? Manyetik alanın e, formülünü biliyoruz herhalde, değil mi? Manyetik alan formülü biliniyor. B, K, hemen işaret buyurduk. K çarpı iki I K ve uzaklığımız. Şimdi O noktasına K noktasının uzaklığına bir bakınız. bir, değil mi? iki ve üç. O noktasına uzaklığı üç. Aynı işlemi kimin için yapıyorum bir de? L için yapıyoruz. K çarpı kimdir bizim sabitimiz iki? I çarpı L bölü L telinin, şurada L telinin O noktasına uzaklığı ise iki birim. Herkes farkında. Bunları taraf tarafa böleceğim. Neden taraf tarafa bölüyorum? Çünkü işlemimizde oran isteniyor. Taraf tarafa böldüğümde K'nın e, bileşeninin, bakınız manyetik alanın K telinden dolayı oluşan bileşeni ne kadar? Bir birim. Buraya bir yazıyorum.
L telinden dolayı, şu L telinden dolayı oluşan manyetik alanın büyüklüğü iki birim. Gerçekten güzel bir soru bu. K'lar sabitler gidiyor, ikiler gidiyor. Yukarıda I K bölü üç kalıyor. Aşağıda ters çeviriyorum. iki bölü I çarpı L. Şimdi burada kimin kime oranı olduğunu çok dikkat ederek söylememiz lazım. K'nın L'yi o zaman iki bölü üç bu tarafa ne olarak geçecektir? Çarpımı olarak geçer ve cevabımız bizim, buradaki cevabımız, hemen yukarıya devam ediyorum. bir bölü iki çarpı tam tersiyle çarptığımızı unutmayınız. üç bölü iki ve cevabımız üç bölü dörttür. Güzel bir soruyla sizleri baş başa bıraktık.